Camlar açılarak aracın içi havalandırılacak. Servisin içi ve dışı deterjan, dezenfektan ya da %70'lik alkolle düzenli olarak dezenfekte edilecek.
15 ilde bir kez daha sokağa çıkma kısıtlaması uygulanıyor bu hafta. İstanbul'da kısıtlamaya büyük ölçüde uyuldu. Denetimler sürerken kısıtlamanın ilk günü marketler de açıktı. Yeni normale doğru giderken de İstanbul'un plajlarında hazırlık yapıldı.
Hayır, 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 gelme. Kucağıma gelme ya. Ya kucağımda olmaz bu işler ya. Aman sen de ya. Uf.
Bu hafta uygulanan sokağa çıkma
Ya o kadar güzel yer hazırladım sana ya.
İstanbul'un pek çok noktasında
Hadi kızım oraya git ya. Oraya git ya. Kucağımda ne işin var ya?
Köprüsü'ndeki kontrol noktasında da araç kuyrukları oluştu.
Hadi bakalım. Hadi. Hadi. Hadi gayret. Hadi gayret bak az kaldı bak.
İstanbul'un belli caddeleri ise boş kaldı.
Hah. Öyle işte bak ıkınacaksın.
İstanbul'un en merkezi noktalarından biri olan Beşiktaş'ta
Hah. Ha bak geldi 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 geldi. İlk yavru geldi bak.
çıkma kısıtlamasına Beşiktaşlılar büyük ölçüde uydu.
Bak geldi bak. Bak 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 geliyor bak. Aa! Ulan bacağı mı çıktı bunun? Neyi çıktı?
Gerek bağlantı yolları gerekse alışveriş merkezleri nedeniyle her gün kişi olan
Ulan ne bu? Yavru mu bu? Aa bak. İlki geldi, ilki geldi. Hadi bakalım.
en sessiz günlerini
Hadi gayret, hadi gayret. Hadi, hadi kızım benim. Ya hala kucağıma gelmek istiyorsun ya. Ya sen ya doğum başladı, doğum başladı. Ulan yavru kıçında sen hala. Ha git, git kanepenin altına git tamam. Hadi bakalım. Hadi. Oraya git.
Geldi. İki tane oğlum
Tamam orada doğur tamam. Tamam güzel yerini buldun.
alacağım biraz.
Tamam hadi bak. Gelme gelme Allah'ım ya Rabbim ya. Ya bebeğin yarısı dışarıda sen geziyorsun hala ya. Manyak mısın nesin ya?
Ama hafta ortası yani yoğunluk oluyor. Hafta sonu son güne bırakmak istemiyoruz. O yüzden alıyoruz yani.
Of gel bakayım çıktı, bir tanesini yaptın galiba.
Yeni normal dönemi için İstanbul Şile'de plajlarda hazırlık.
Ya şuraya gelsene bak ne güzel. Tertemiz hijyen yeri ayarladım sana ya.
Mavi bayraklı Uzunkum plajında da önlemler şezlong mesafeleri oldu.
Heh, hadi. Nerede o? Nerede?
Farklı aileler arasındaki şezlong bu şekilde 2 metre oldu.
Hadi bakalım hadi bak. Heh, heh, orada işte. Orada dur işte ya.
Ara mesafelerini 2 metre olarak, kendi aile bireyleri arasında 60 santimetre olarak planlıyoruz.
Aman.
Normal standartlarda 400 şezlong kullanıyoruz.
Peki tamam çekmeyeceğim.